Sinop Tanıtım Günleri İstanbul Yenikapı'da başladı. Sinop Festivali İstanbul'da yaşanıyor. Sinoplular kültür buluşmasında bir araya geliyorlar. Bütün İstanbul'un davetli olduğu etkinlikte Sinop'un yöresel ürünleri, organik lezzetleri İstanbul Yenikapı'da 4 gün boyunca 21-24 Kasım 2024 tarihlerinde olacak. Çeşitli konserlerin de olacağı Koliva, Resul Dindar gibi yöresel sanatçıların da olacağı etkinlikte davul zurna şovları gün boyunca devam edecek.
He. Cumartesi pazar. Evet, mantılar hazırlanıyor abla. Sizler için hafta sonu için mantıları görmüş olduğunuz bu güzel cevizli ve yoğurtlu mu buydu?
Ayrıca çeşitli ikramlar olacak. Keşkek ikramı, çorbalar ve düğün helvası gibi çeşitli ikramların da yapılması bekleniyor.
Nokul da yapıyorsunuz. Evet, nokullar da muhteşem gerçekten, yemeniz lazım.
Sinop'un güzel lezzetlerinden olan mantısı işte görüyorsunuz görselde de ablalar hazırlıklara başlamış durumda.
Bunlar mantılar da burada.
İstanbul Yenikapı'da Sinop'un damak çatlatan lezzeti mantısı, nokulu ve birçok lezzeti sizlerle birlikte olacak.
Dolmalar var. Nokullar. Harika börekler.
Ayrıca kestanesi, cevizi, tereyağı, Sinop'un ait organik hangi ürün varsa sizler için İstanbul Yenikapı'da olacak.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Görüntülerde de izliyorsunuz.
Görecek, görecek.
Sizleri görüntülerle baş başa bırakıyoruz. 21-24 Kasım tarihlerinde sabah 12'den gece 21 saatlerine kadar etkinlik alanına Yenikapı'ya gelebilirsiniz.
Hamsiler,
Ürünlerden alabilirsiniz.
börekler burada.
4 gün boyunca 21-24 Kasım tarihlerinde olacak.
Gelmiş bizim Sinoplular. Evet, kestane. Evet, Durağan'dan pirinç gelmiş. Durağan pirinci orijinal Sinop Durağan pirinci. Yine yöresel lezzetleri Osmancık, Yeşil Durağan. Fasulyeler yine organik narenciye. Mısır unu orijinal. Beyaz ve sarı yine kestanesi. Döngel, Sinop'a yetişen döngeller burada. Kestaneler. Ufak ama lezzetli kestanesiyle Sinop.
Gofretçisi.
Hoş geldin.
Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Geldi mi Sinop'un kestaneleri?
Sinop'tan ne varsa getirdik abi.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Erfelek gofretçisi. Bak lokumlarımız da var.
Köy tavuğu da var.
Köy tavuğu.
Aynen.
Göster bakalım, aç, aç da görelim.
Şurada abi.
Evet.
Kendimizin abi.
Evet, köyden orijinal kocaman kocaman tavuklar.
Dondurulmuş, kesilmiş, Ettik abi bundan.
Evet.
Biz geçen sene sattık bunu. Bu sene o geçen sene alan bu sene gelip alacak bu malı.
Kaç para kilosu?
200 lira abi.
200 lira, evet. Kilosu 200 lira, kocaman kocaman organik yaylada, merada yetişmiş tavuklar.
Lokumumuz var abi ayrıyetten.
Lokumlar, gofretler.
Tadını test et de Seni izleyenler görsün.
Tadına bak abi.
Dur.
Neyse bunları yıka.
Evet, eski usul bisküvi arası lokumlar da burada.
Dubai çikolatası. Lan Erfelek çikolatası.
<laughs> Erfelek Dubai ile yarışıyor şu anda.
Doğru söyledin orayı.
Tekrardan hayırlı işler, hoş geldiniz.
Sağ olasın, sağ olasın abi.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Evet, pastırma ve etler, sucuklar da burada. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah hoş
Kaça kestanenin kilosu?
450 abi bir kestane.
450.
Değişiyor abi. Küçükleri var. Onlar 350, 300'den öyle gidiyor. Kestane balımız var abi. Tereyağımız var.
Evet.
Var.
Hepsi Erfelek, Sinop mu?
Hepsi Erfelek abi. Kendi şeyimizin yöremizin.
Tereyağı ne kadar kilosu?
300 lira abi kilosu.
300 lira.
Hı hı. Aynen abi.
Evet, orijinal yapılmış.
Kestane balı abi orijinal. Şöyle açayım istersen çek abi onu da.
Evet, balda kestane balı hakiki. Bunun kilosu kaç para?
2000 lira abi kilosu.
2000 lira.
Evet.
Zam geldi diyorlardı. 6000 lira oldu diyorlardı.
<laughs> Yani bilemem ama bizim fiyatlarımız böyle. Onlar biraz daha farklı.
O başka mıydı?
Bilmiyorum yani nasıl.
O başka kestanedir o zaman. Her şey kestane.
Aynen. <laughs> Başka değildir bu abi.
Başka var. Kolay gelsin kardeşim.
Sağ olun abi, Eyvallah.
Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Çayımız var, kurban oldu.
Çay var mı?
Çay var.
İçeriz.
Şerbetimiz var.
İçeriz o zaman.
Her şeyimiz var. Gel toprağım gel.
Evet, Erfelek'ten, Durağan'dan pirinçler, pirinçler, kestaneler hepsi burada.
Sinop'tan.
Erfelek mi Durağanlı mısınız?
Boyabat.
Boyabat. Boyabat'tan abilerimiz gelmiş, hoş gelmişler.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkürler.